Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda Huawei A G S W sıfır dokuz bu tabletin bataryasını değiştireceğiz. Nasıl değiştireceğinizi anlatmaya çalışacağım ben size şimdi. Bir saniye. Evet, şimdi devam edelim. Videonun sesi biraz fazlaydı. Şimdi bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ön çıtayla beraber sökülebiliyor. Yani bir pena yardımıyla ekrandan ayırıyorsunuz. Müşterimiz bataryası şiştiği için getirmişti bize. Şöyle eski bataryayı da göstereyim size. Gördüğünüz gibi eski batarya şiş. Allah'tan ekrana zarar vermemiş. Şimdi bunu biz temizleyeceğiz kenarlarını. Ondan sonra güzelce yapıştıracağız. Ve bataryanın montajını yapacağız. Bataryayı sökerken arkadaşlar balata spreyi sıkın şu yapışkanlara. Şu üründen sıkın. Yapışkanların olduğu yere güzelce e, bataryayı sökebilirsiniz. Şimdi ben güzelce şunları bir yapıştırayım ilk önce. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videoda Huawei A G S